Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynayacağız. Ben yeni bir oyun buldum. Ve bu oyunu size karşılaştıracağım. Şimdi oyuna girek. Hadi. Tek başıma yapacağım. Hadi yapak bunu. Hadi 1, 2. Ben bu oyunu aslında kazanmadım. AFK bitirdim. Yani ondan dolayı bir winim var. Yani hiçbir şey bilmiyorum. Black Flash satın aldım. Arkadaşlar. Şimdi bakak bu oyuna. Çünkü birisi yani AFK'ydım. Girdim. Aslında sadece yani oyunu videosunu yapmayacaktım ama AFK olduğumu unuttum. Yani oyunu hiç bilmiyorum. Tamam hadi yüklensene. Yüklensene. Alo, alo, alo. Bu ne? Hadi gidelim. Oha, karakterim tamam hadi gidelim. Git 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 git. Shift Tron. Savaş yapabiliyoruz. O bunun korku.
You, stay there.
Aa, kafam dur. Çek. Bunu al lan. Bir de finish mi? Oy, finish'im yaptım. Oyunun biraz laglanıyor. Eğer laglı gözüküyorsa affedersiniz.
Only a fool would come here.
Alalım. Fire in the hole. Get yumruklan.
Guys, we've got a problem here.
Problemimiz mi var? Ben ne yaptım size tam olarak? Oh. Şerefsiz. Lan.
How dare you set foot in here again?
Buraya daha yeni geldim bir de how dare you search for the like buraya daha yeni geldim. Gel kadın. Burada galiba bosslar da var da. Bunun korku oyunu olduğunu düşündüm. Yani Scary Sushi'yi hatırlıyor musunuz? Yani korkunç sushi. Hepinizi yenemem. Black Flash'ım var da. Sen kendini düşün. Aa, neden yavaş duruyorsun lan zayıf? Oh, oh, oh.
How dare you set foot in here again?
Bak. Bak seni en kötü yolda öldürürüm.
İkiniz de birlikte saldırıyorsun. Gerçekten mi?
You can't beat us all.
Lan havadan nasıl vuruyorsun? Tamam. Siz bunu istediniz. Bu mu? Al lan yumruklarımı al. Ah, canım az. Lütfen. S kelimesi. Hayır abi dur abi ağzıma. Oyunu hiç oynamadım bir de yani. Lan animasyondaydım bir de ölüyor. Sadece sinirlendim. Tamam. İki tane kişiyle yapak. İki kişi. Sadece iki kişi. Tamam mı? Her kaybettiğimde iki tane kişi. Galiba adam geliyor benimle. Çünkü yani bir birim var. 0 win yerine. Let's go. Let's go. It's a me Mario. Şimdi adamla birlikte olduğum için bence daha güçlü olacağım. Bakak. Hadi. Hadi ya. Of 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 of. Allah. Arkadaşlar videoyu durduracağım. Geldiğim yere kadar burası durdurulacak. Arkadaşlar şimdi devam ettiriyoruz. Adamın canı az. Heh, en son buradaydık.
Look what we have here.
Aa, aa, aa. Beni öldürdünüz önceden. Allah'ım. Daha fazla kişi var. Ne oğlum bu ne?
Stay there.
Aa. Al lan al. Al. Al.
Hayır hayır hayır. O benim killim değil. Niye niye niye? Şaka yapıyorum oyun. Arkadaşlar kill önemli değil. Sadece yani oyunu. Aa, oyunum. Tamam. Adamla. Oo, merhabalar. Güzel şeymiş. Merhaba. Merhaba.
You disrupt
Aa, lan ben sana ne yaptım? Ben sana bir şey bile yapmadım. Bunun şeyine mi rahatsız ediyorum? Seni rahatsız ediyorsam gidebilirim. Sen dövmene gerek yok. Yahu bazı kişiler çok sinirlendiriyor. Ben kullanmayacağım Black Flash'ı bence. Sen! Hayır! Kafasına vurarım işte. Yendim. Ama neden?
Guys, we've got a problem here.
Problem mi? Ben size ne yaptım? Siz yani savaşıyorsunuz bir de. Diyorsunuz ki biz problemiz. Normal bir zorba var. Allah'ım.
You, stay there.
Allah'ım. Arkadaşıma bir de canımı azaltıyorsun. Boss'ta.
Look who showed up.
Al lan. Bir de arkadaşıma vurmaya çalışıyorsun.
You, stay there.
Aa. Al. Al lan şunu. Sen bir ilk önce al şunu. Lan yardım etsene. Seni boşuna almadık. Ya, canım biraz doluyor her yani öldürdüğümde.
Bana doğru birisi geliyor. Bunu biliyorum. O da bu. Gel gel gel. Gel. Hayır. Ya.
Guys, we've got a problem here.
Arkadaşımı öldürdüler. Öldürdünüz. Şimdi bunu ödeyeceksiniz. Boss için kullanacaktım. Ama siz benim kafayı yedirtiyorsunuz. X, X to finish. Lan sen adam bana havada vurabiliyor. Ben buna havada vuramıyorum. Nasıl bir şey? Oyunun mekaniklerim. Lan ne kaçıyorsunuz? Takım olarak yenmeye çalışıyorum. He. Lan sizin ben ağzınıza bir şey yapacağım. Oyunu durduracağım. Ama buraya geri geleceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar tam olarak bilin yani bazı kişiler aptaldı. Yani devamını çekerim bitirerek.